Like a Hellcat.
Merhaba Minecraft sevenler. Bugün sizlerle birlikte yapacağımız şey Minecraft'ta ne yapıyoruz biliyor musunuz mu? Benim hileli, yani hile kullandığım e, hayatta kalma. Hasi yok, yeni daha dün kurdum. Böyle kendime ev yapıp hayatta kalmaya alacağım. Size bugün evimi, ondan sonra yaptığım yerleri falan tanıtacağım. E, anladınız siz. E, yetmiş iki katı var evin. Aşağı doğru beş kat, yukarı doğru yetmiş kat. Yukarı daha hızlı gidebildiğim için yukarı koydum tabi. Ya bir de şey söyleyeceğim. Asansörümüz var. Asansörde yetmiş tane var. As komut bloklarıyla yapmadım. Modumuz, ben Minecraft'ta mod olmadığı takdirde mod gibi o mod kullanabiliyorum. Yani bu üstün bir yetenek. Sadece benim gibi şeyler de var. Egolu insanlar da ego tabii, şakasına diyorum. Arkadaşlar ben farkına vardım. Ben bir Minecraft boss'u değilim. Niye biliyorsunuz mu? Geçen videoyu izledim. Adam kırk birinci bölüm, ben daha kırk birinci bölümü çeksem şu anda benim elmasım yoktur. Mob farmı aramışımdır. Yoktur. Hiçbir şeyim yoktur. Bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yine size bir güzel tanıtayım. Şimdi bak buraya böyle çıkılmıyor tabi de. Merdiven falan yok. Burada genelde komut blok var. Tabi oyuna yeni girdim için. Ah, tamam. Burası benim evi, evimin içi. Şuradan ayarlardan parlaklığı açayım. Kostümümü de gördünüz zaten. Çok havalıyım. Dilan kırmızı üstü ne yazmış bir.
Arkadaşlar merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar tamam, <laughs> geri geldim, abim geldi, duydunuz zaten. Şimdi size bir güzel evimi tanıtayım. Evim böyle. Yapabildiğim en güzel ev. Bak bu da Emir'in evi. Bak. Kesin ağzı bak, şu ağza bak, şu saça bak, elmas diye ka. Diye ka. Arkadaşlar kurtarın beni. Kurtarın beni. Bunlar beni keser burada. Üst katı göstereceğim daha. Nereye gideyim? Daha ins insan bir der, daha mesaimiz var. Nereye gidiyorsun <laughs> der. Sen ne yapıyorsun lan? Yatakta mı uyuyorsun? Bak. Şu asalete bak. Ben Nilo'yum. Niloya, Niloya, Niloya demezler adıma. İnelim. Niye iniyorum lan ben? Ben, ben yaptım bu evleri. Buranın başkanı ben. Şehrin başkanı. Aha, bizimki de orada. Çok güzel. Abo, ev ağlıyor. Size evi tam göstereyim bu evi.
Burası girişimiz. Buradan böyle giriyoruz. Böyle balıkçı evi gibi olmasını istedim. Kapat. Kapımızı bir güzel kapatalım. Size ilk önce üst katı tanıtayım ben. Üst katımıza böyle bir merdivenle çıkıyoruz. Çok güzel bence. Kısa bir yer. Aşağı katımızı gösterelim. Aşağı kata indim mi böyle küçük bir yer karşılıyor. Oranın aşağısında şey var. Adı neydi? Büyü, büyü yeri, iksir yeri. Şuraya bir köylü farmı yapma. Arkadaşlar bu sefer tam devam ediyoruz. Aşağı katı falan böyle. Size en sevdiğim yeri göstereyim. Gizli geçelim. Hop. Ay şey bile Batman bile, Batman bile bu kadar güzel şey yapamamıştı. Bakın. Burası benim sandık odam. Şurada şalkırlarım var. Hepsi bir lira. Hepsi bir lira nokta com'dan aldım. Burada demirlerimiz var. Altınlarım. Tabii. Zenginlik. Şaka şaka. Her şeyde çık şaka. Elmas zenginliği. Netherite zenginliği. Zümrüt zenginliği. Şuraları biraz daha koysum var aslında. Buraya zaten doldursam çok güzel olur. Böyle koysam. Burayı da böyle olsa. Tamam. En güzelleri koyacağım. Normal sandıkta olan var mı? Zavallı demir. Şimdi size buradaki komut bloğunu göstereyim. Hop buraya geliyoruz. Şurada size tanıtayım bunları. Cilo, Milo, Melo, Niko, Niko, Viga, Niga, Niga, Po. Adı çok güzel değil mi hepsinin? Bugün sizlerle birlikte şurayı yapacağız. Elimde zümrütle demir kaldı bir tek. Altını da yaptım. Şimdi buraya yana doğru dokuz. Burası üç olduğu için bir, iki, üç. Bir tam. iki, üç, dört, beş. beş mi oldu bura? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Buraya böyle bir iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İnelim. Arkadaşlar ben dışarı çok çıkan bir insanımdır. Gerçekten çok çıktığım için bazen çok yoruluyorum. Oruç tuttum dün. Siz de tutmuşsunuzdur kesin. Kandil vardı. Kandiliniz mübarek olmasın, olsun demeyi unuttum bu arada, özür dilerim.
Kandiliniz mübarek, geçmiş kandiliniz mübarek olsun. Bugün de oruç tutanınız vardır. Ben tutamadım bugün. Kalkamadım. Ama yalan değil, gerçekten kalkmak istiyordum, kalkamadım. Alarm, alarm kurmuştum da alarm duymadım. Ben böyle duymuyorum da arada sırada alarmı. Ben nasıl yaptım lan diğerlerini? Nasıl yaptığımı unuttum. Böyle böyle. Umarım sesim çıkıyordur. Az önce Trump'la konuştum. Abi korkuyorum, telif ne? Nasıl oluyor telif? Hakkını biliyorum. İş, şey şey gibi sponsorluğun istemediği, istenmediği hal. Yoksa Trump'tı, Putin'dir, her şeyi söylerim ben. Nasıl? Burası ne, ne kadar oluyor? bir, üç, altı, dokuz. O zaman burası bozuk. Bir dakika. Devam ediyoruz. iki, beş daha. Tamam, yanlış yapmışız ya. Ben şey yapmışım. Başlangıçtan dokuz saymışım. Buralara koyacakmışım o sütunları. Heh, şimdi oldu. Şuraları da kıralım. Arkadaşlar biraz taş çekmemenin nedeni şey olması, video gitmesi. üç, altı, dur. Hala aynı değil mi bu? Buradan sayacağım. Ayarlarını indirdim.
Ha tamam, böyle yapmışım. Nigo Nigo Bila Mila Melo Nigo Po. Sizi oradan kalın çocuklar. Nasıl isim koymuşum ben onu anlamadım. Ben olsam köpek direkt o, o üstü sahibinin üstüne atlarım o kadar. Niga Niga Miga Piko Po. Teletubby mi oynuyoruz lan burada? Kim demez ki? Kardeş tamam mı? Elmas zenginin de bu kadar da gerek yoktu oyun. üç, altı. Burayı böyle. Şöyle. Ya. Şöyle bir güzel kapatalım. Arkadaşlar video devam ediyormuş ha. Sustum da odaklandım. Nasıl koyabiliyorum? Arkadaşlar son yer. Bir dakika arkadaşlar. Devam. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim o zaman. Hala kanalıma abone olup like atıp videolardan da haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Like a Hellcat.